Merhaba arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir sağlık konusuyla beraberiz. Size bugün soğuk sisleme ile alakalı olarak bilgiler aktaracağım. U L V cihazı nedir, nerelerde kullanılır ve asıl önemli nokta günümüzdeki önemi nedir gibi konuları sizlerle beraber inceliyor, konuşuyor olacağız. Evet, bugün bahsettiğim üzere bir U L V cihazımız var. Tankı ile beraber ve yanında tabii ki geçmişteki YouTube konularından da anlattığım üzere yakından tanıyacağınız Farmisol marka bir antiseptik solüsyonumuz var. Evet, Farmisol'den de bahsediyor olacağız arkadaşlar. U L V cihazının ortamda kullanılmasının en büyük sebebi arkadaşlar, ortama içine konmuş olduğu hipoklorözü beş mikron küçüklüğünde gönderiyor olması. Bunun da en büyük özelliği şu: aslında siz ortama beş mikron küçüklüğünde hipoklorözü yani Farmisol'ü gönderdiğinizde havada bir saat asılı kalabiliyor. Evet, biraz daha yakından tanıyalım U L V cihazını. U L V cihazının görmüş olduğunuz üzere bir ucu var ki içinde seramik materyaller var. beş mikron küçüklüğünde püskürtebilmek için, sisleyebilmek için dizayn edilmiş. Üzerinde hemen açma kapama butonu var. Burada bir tutma sapı var arkadaşlar. Hemen altında göreceğiniz üzere bir de tabii ki haznesi var. Ve hazne ile U L V cihazı arasında, U L V motoru arasında irtibatı sağlayan bir boru görüyoruz ve bir ayar düğmesi var. Genelde fabrikasyon ayarında bırakmakta fayda var diye düşünüyorum. Öncelikle U L V cihazımızı yan yatırıyoruz. Kapağını açıyoruz. Hazne kapağını açıyoruz. Farmisol kilitli kapak ilk kullanıldığını belirtiyor bize. Ee, tabii bu işlem için huni kullanıyorum etrafa dökülmemesi için. Ve yavaş yavaş Farmisol'ü boşaltıyorum. Evet. Tamamını doldurmama gerek yok arkadaşlar. Önemli olan size nasıl çalıştığını göstermem. E, Farmisol'ü kap-, kapağı kapalı vaziyette muhafaza edersek daha kıymetli. Evet, hunimizi kenara koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ve U L V cihazımız çalışmaya hazır. Çok basit bir şekilde sadece prize takıyoruz ve arkasından tabii ki depoyu doldurduktan sonra power butonuna basaraktan on beş yirmi saniye boyunca etrafı tutmamız yeterli. Tabii bunu yaparken dikkat etmemiz gereken hususları da birazdan paylaşacağım.
Soğuk sistemimiz aslında bu kadardı. Ee, çok basit bir şekilde prize taktıktan sonra e, sanki süpürür edasıyla bu şekilde sağa sola tutuyoruz. Burada tabii önemli noktalardan bir tanesi elektronik cihazların direkt üzerine tutmamakta fayda var. Neticede içerisinde sıvı olan bir materyal var. Biz de biliyoruz ki sıvı olan bir materyal elektronik bir materyale temas ettiğinde kısa devre yapma olasılığı var. Dolayısıyla televizyonlar olsun, cep telefonları ya da bilgisayarlar olsun direkt üzerine püskürtmemek, uzaktan onlara doğru tutmak yeterli olacaktır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizlere vermiş olduğum detayı hatırlayacak olursak U L V cihazını kullanaraktan hipoklorözü yani Farmisol'ü ortama on beş yirmi saniye boyunca verdiğimizde aslında siz iki yüz elli metrekarelik alanı bir saat boyunca pencere ve kapılar kapalı olmak suretiyle kontrol altına almış oluyorsunuz. Üstelik içeride bulunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğuk sislemesini yaptıktan sonra hala da bu videoyu çekmeye devam ediyorum. Nefes almaya devam ediyorum. Çünkü biz biliyoruz ki hipokloröz fizyolojik bir molekül. Çünkü biz biliyoruz ki hipokloröz bizden bir parça. Dolayısıyla bu işlemi başka bir kimyasal materyalle yapmanız mümkün değildir. Özellikle alkol bazlı dezenfektanlar ya da başka kimyasallar kullanırken oldukça dikkatli olunmalı. Hatta genelde belki biliyorsunuzdur akşamdan yapılır, sabahleyin kullanılması olur. Ortam için konuşuyorum tabii ki. Saat başı içeride çalışılmaya devam edilirken gönül rahatlığıyla U L V cihazını çalıştırabilir, kullanabilir, ortamı güvenli bir noktaya taşıyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta bambaşka bir konuyla sizlerle beraber olacağım. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.